Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizinle üçgende benzerlik konusunu işleyeceğiz. Çok zevkli bir konudur benzerlik. Hemen başlayalım. Şimdi üçgende benzerlik deyince ne yapacağız arkadaşlar? Bakıyorum burada birbirine benzer şekiller var. Birbirinin minyatürü gibi düşünün. Sadece boyutunda bir değişiklik var arkadaşlar. Şimdi eşlikle benzerliği karıştırma bak. Eşlik aynısı ama benzerlik birbirine çok yakın. Dediğim gibi büyüğünün minyatürü gibi düşün. Şimdi bunları örnekte göstereceğiz arkadaşlar. Burada özellikler var. Diyor ki şuna dikkat edin arkadaşlar. Benzer çokgenlerin çevreleri oranı benzerlik oranına eşittir. Bak çevreleri benzerlik oranına eşittir ama sorularda çokça çıkar. Alanları ise benzerliğin karesine. Tekrar söylüyorum. Çevresi ise benzerlik aynısıdır. Mesela 3 bölü 5 ise cevap 3 bölü 5'tir çevresinin oranı. Ama alansa ne yapıyorum? 3 bölü 5'in karesini alıyorum. Şimdi hemen burada baktığımız arkadaşlar açıların sıralaması eşlikte de benzerlikte de çok önemlidir. Çünkü neden? Eşlikte de görmüştük. Tek tek birbirine ne yapıyoruz? Oranlıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada bir dikkat etmemiz gereken dikkat etmemiz gereken bir özellik var. Eş şekiller benzerdir ama benzer bir üçgen, benzer olan bir şekil her zaman eş olacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, bize diyor ki bu üçgendeki benzerlik oranı nedir? Burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var arkadaşlar. Eğer karşınıza bu tarz bir üçgen çıkarsa, yani şuraya hemen onun önce özelliğini bir anlatayım. Hemen buraya A, B, C, D, E, F diyorum. Arkadaşlar bunların paralel olması gerekiyor. Siz de biliyorsunuz ki bu simge paralellik simgesi. Eğer böyle bir şey varsa benzerliği şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. A'nın tamamına, yani A'nın A artı B'ye. Buraya bak, C'nin tamamına. C, C artı D'ye. Orta kısımlarda ise E'nin F'ye. Özelliğimiz bu. Benzerlikte bilmeniz gereken iki özellik var. İki özelliğin bir tanesi bu. Diğerinde soru geldiğinde göstereceğim. Şimdi bunu soruda uygulayalım. Bakın arkadaşlar. Buradaki benzerlikte baktığımızda 4'ün, bakın A'nın A artı B demiştim. 4'ün tamamına, yani kaça? 10'a. Buraya baktığımda 2'nin tamamına, yani 5'e. Burada ise toplama yapmıyoruz. Direkt 5'in 12,5'a. Tamam mıdır? Lütfen bunu ezberleyin, dikkat edin. Defterinize güzelce büyük bir şekilde bunu yazın. Evet arkadaşlar, iki özellik göreceksiniz demiştim. Birincisini gördünüz. Şimdi ikincisine baktığınızda eğer bu şekilde bir kum saati veya kelebek, aklınıza nasıl gelirse şekil olarak, eğer böyle bir şekil gördüğünüzde yapmanız gereken özellik şu arkadaşlar. Bakın A, B, C, D, E, F, bunları yazdık. Yapman gereken ne? Kalemimin rengini değiştireyim arkadaşlar. Bakın A'nın B'ye. Burada toplama yok arkadaşlar. A'nın B'ye. C'nin D'ye. E'nin de F'ye. Tekrar söylüyorum. Eğer üçgen şekli varsa hepsini topluyoruz arkadaşlar. Yarısının tamamını. Ama burada hepsini birebir oranlayarak buluyoruz. Bu iki özelliği bilirsen benzerlikten soru kaçırmazsın. Şimdi bakıyorum. Burada uyguluyorum arkadaşlar. 3y'nin y'ye. 3y'nin y'ye. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Şimdi bunu 3y'nin y'ye dedim ya. Diğerinde hocam ben şöyle başlayacağım. Z'nin 3z'ye. Yapabilir miyim böyle bir şey? Hayır. Bunu yapamazsın. Benzerlikte, eşlikte en çok dikkat etmen gereken kural şu. İlk önce ne taraftan başladıysan bütün çözümünü öyle yapacaksın. Bak ben ilk başta E tarafından mı başladım? Yani yukarıdan mı başladım? Yazarken ne diye yazdım? 3y bölü y diye yazdım. O zaman ben buradan başlama şansına sahip değilim. Yine yukarıdan başlayacağım. Kimden? 3z bölü z diyeceğim arkadaşlar. Daha sonra da yine yukarıdan 3x bölü x. Bunlar birbirini götüreceği için bunun benzerlik oranı kaçtır arkadaşlar? Benzerlik oranımız 3'tür.
Evet, buradaki benzerliğe bakalım arkadaşlar. Evet, ne soruyor bize burada? Büyük ihtimalle AB'yi bulmamız isteniyor. Biz bakalım benzerlik oranına. Arkadaşlar tek tek açılarına göre gidiyoruz. Burada ya da şuradan başlayalım. Tekrar söylüyorum. İlk başladığın neyse ona göre gidersin. 90'ın karşısında kim var? 20. Burada 90'ın karşısında kim var? 10. Demek ki benim benzerlik oranım kaç? 2. Devam ediyorum. Bakıyorum buraya. Buradaki açıyı görüyorsunuz değil mi? Tek çizgi. Tek çizginin karşısında kim var? 16. Buradaki tek çizginin karşısında kim var arkadaşlar? 8. Buradaki benzerlik oranına baktığımızda kaç? 2 mi çıktı? Bakıyorum daha sonra. Buradaki açıma da nokta diyelim arkadaşlar. Şuraya bir nokta diyelim şu açımıza. Noktanın karşısında kim var? X. Buradaki noktanın karşısında kim var? Kimse yok arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Buraya da y dersek bizim benzerlik oranımız ne olur? X bölü y'miz 2 olur. Bunu nereden anladık hocam 2 olduğunu? Bakın arkadaşlar, buradaki iki kenarın benzerlik oranı 2 ise üçüncü kenarında benzerlik oranı ne olmak zorunda? Aynı. Yani bu soruya göre 2 olmak zorunda. Bize burada bir yamuk vermiş. Ne yapıyor? E, F kaç birimdir diyor. Arkadaşlar daha önce yamuk sorularını çözerken de bunu söylemiştim. Yamuk görüyorsanız orada hemen bir üçgen oluşturmaya çalışın. Buradan ben A'dan çizgimi çiziyorum. Burada bir üçgen oluşturuyorum. Arkadaşlar burası 6 ise 6, 6 olur. 21'in 6'sı buradaysa geriye kaç kalır arkadaşlar? 15 kalır. Bakıyorum başka bana ne vermiş? 3BF. Şuraya yazayım. 3BF kime eşit? 2 tane FC'ye eşit arkadaşlar. Bakıyorum neresi? 3BF 2 tane neye eşit? FC'ye eşit. O zaman arkadaşlar burası FC ne oluyor? 3K BF ne olur? 2K. Bakın arkadaşlar buradaki oranda sakın şunu yapma. BF'nin yanında 3 var diye 3 alamazsın. Burada çapraz yaparsın işlemlerinizi. Hemen gösteriyorum. Bak şimdi BF burada ya arkadaşlar. Bu karşısındaki orana eşittir. Yani şu kısma eşittir. Aynı şekilde FC de bu tarafa eşittir. Ben burada FC'ye K dersem arkadaşlar BF 2K, Buradan FC kaç K çıkar? 3K çıkar. Burayı iyi öğren. Çünkü sorularda çok fazla kullanırsın. Tekrar söylüyorum. Ben burada FC'ye buradaki de K dersem BF 2K olur. O zaman FC de buradan 3K olur. Yani çapraz çapraz gider arkadaşlar. Şimdi bu oranı yerleştirdikten sonra bu benim ne işime yarayacak arkadaşlar? Bana nereyi soruyor? E, F'yi soruyor. EF neresi? Burası. Burayı nasıl bulabiliriz? Bak şimdi burası 2K ise burası 2K, burası da 3K mı? Aslında şöyle bir üçgen çıktı şurada, fark ettiniz mi? Şurası 2K, şurası 3K, şurası dik, burası 15. Bize neresi lazım? Şuradaki X lazım. Yani şu çizgi lazım arkadaşlar. Bu benzerlikte ilk öğrendiğimiz özellik değil mi? Ben böyle bir üçgen gördüğümde ne yapıyordum arkadaşlar? Bunun tamamına diyorum. Yani 2K'nın 2K artı 3K'ya, ortadakilerini de toplama yapıyor muyum? Hayır. Bu ne olacak arkadaşlar? X'i 15'e. İşlemimi düzenlersem 2K bölü 5K eşittir X bölü 15 olur. Kalemimin rengini değiştireyim. Sadeleşme işlemlerini yapalım. K'lar gitti mi? Gitti. Kim kaldı burada arkadaşlar? 2 bölü 5 X bölü 15. Buradan sonrası ne? İçler, dışlar çarpımı arkadaşlar. Baktığınızda burası kaç olur? 30 eşittir 5x. Her tarafı kaça böleceğim? 5'e böleceğim. Buralar giderse x kaç kalır? 6 kalır arkadaşlar. X'im 6 kaldı mı? Evet. Bana neyi soruyor arkadaşlar? X'i değil, E, F'yi soruyor. Burası kaç çıktı? 6 mı çıktı arkadaşlar? X demiştik. O zaman EF 6 artı 6'dan cevap ne çıkacak? Cevabımız 12 çıkacak. Hangi şıkta var? A şıkkı bizim doğru cevabımız. Evet, BC'yi soruyor bize arkadaşlar. Ne vermiş? AD BD'ye eşit yazmış. Daha sonra ne istiyor bizden? X'i istiyor. Bu soruyu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Açıları vererek çözeceğiz. Burası tepe noktası. Buraya nokta dersem arkadaşlar. Şimdi Şuraya baktığımda buraya tek çizgi vereyim. Buraya da iki çizgi vereyim. Dışarıda oluşturduğum üçgenin aynısının nerede olması gerekiyor arkadaşlar? Bir de içte olması gerekiyor. Şimdi baktığımda burası tek çizgi ise arkadaşlar burası kaçı görüyor? 9'u mu görüyor? Veya şuradan da yapabilirsiniz işlemleri. İki çizgi kaçı görüyor? 12'yi mi görüyor? O zaman diğer iki çizgi de kimi görür? 6'yı görür. İki çizgi nokta tek çizgi. İki çizgi nokta, burası kaç olacak arkadaşlar? Tek çizgi olacak. Bize kimi soruyor? X'i mi soruyor? Hemen burada yapıyorum arkadaşlar. Bakın ilk önce küçük üçgene bakıyorum. Küçük üçgenin karşısında kim var? 10 var noktanın karşısında. Büyük üçgende kim var? X var. Burada neye bakıyorum? Tek çizginin karşısında kim var? 6. İki çizginin pardon. İki çizginin karşısında kim var? 6. İki çizginin karşısında kim var? Burada 12 var. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Açıları yerleştirirken dikkatli yerleştiriyorsun. Sonra kendine bir referans seçiyorsun. Bakın ben ilk önce şu küçük üçgeni referans olarak aldım. İlk önce noktanın karşısında 10 dedim. Daha sonra büyük üçgende baktım arkadaşlar. Aynı şekilde diğer ikili kısma da baktığımda burası ne oluyor arkadaşlar? Hemen şurayı sadeleştirelim. Burası 2 olur. 10 bölü x. Burası 1 bölü 2 çıktı. İçler dışlar çarpımından ben x'i neyi bulurum arkadaşlar? X'imi 20 bulurum. Tekrar söylüyorum. Bunları dikkatli yerleştirirseniz gerisi tık tık gelir. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım. Bu sorumuzda diyor ki yukarıdaki şekilde paralellik vermiş. Bu arada arkadaşlar bizim benzerlik yapabilmemiz için neyi bilmemiz gerekiyor? Paralelliğin olması gerekiyor. Olduğuna göre x kaçtır? Hadi bakalım gösterelim. Ne yapıyoruz? Buranın tamamını diyoruz. Yani 4'ün topla 3 artı 4'ten kaç? 7. X'in 14'e. Ne yaptık arkadaşlar? Burada hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 7x burayı çarparsak ya da arkadaşlar kısa yoldan hiç çarpmanıza bile gerek yok. Baktınız ki sadeleştirme var. Direkt yazın bakın. Direkt 7 ile bunu sadeleştir. Ne yap? Burası 2. 2 kere 4 8. X'imiz kaç? 8 olacak arkadaşlar. Hocam ben çarpıp bölseydim. Evet olur. Sadece biraz daha büyük sayılarla uğraşmış olursun.
Evet arkadaşlar, bu sorumuza da bakalım. Şimdi AB neye paralel? DE'ye paralel. AB DE'ye paralelmiş. Bana kimi soruyor? Bana x'i soruyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda ne yapmıştık biz? Bu tür sorularda hemen başlıyorum arkadaşlar. 3'ün 9'a. 3'ün 9'a. Daha sonra kim arkadaşlar burası? 4'ün x'e. Ne yapıyorum burada? Sadeleştirme yapıyorum arkadaşlar. Bölüyorum. Böldüğümde ne olur arkadaşlar? 1 bölü 3 çıkar. Burası 4 bölü x. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i kaç buluruz? X'imizi 12 buluruz. Gördüğünüz gibi iki kural üzerinden soruları çözebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz.